Bir daha sen ışığı görmez fare foça kar.
Anne sana demedi fareyi yemez kar.
Eh, ne geldi Sazu?
Bazen sevdiğim Mufasa seni çağırıyor. Seni ayağına çağırıyor Scar.
Of, ne için çağırıyor yavşak Mufasa? Senin ayağına çağırıyor. Pislik Scar. Yavşak. Of, bu felaket.
Ay bana kötü kötü baba Scar. İmdat.
Scar. Bırak onu.
Tam şey ayağına gel. Vay be önüme geldi. Foş kedi Mufasa ne getirdin?
Salama ben İrfan'ın takımında görmedim Scar.
O bugün mü İrfan doğdu? Ah ne kötü.
Tırnağın sivri oldu. İrfan seni götüne koya koya koyacak.
Bu, ben onun götüne koyacağım.
O senin götüne koyacak Scar. Ve senin kralın olacak. Ben onu kral olacağım. Sakın mı anas? Oturun deme. As sen bana sıktın demeyi. Yavşak Scar. Ay yavşak Mufasa. Sana damı amına koyduğumun çocuğu. Sakin ol yavşak. Mufasa sakin ol. Ben kimseye sıktığımı deme. Niye ki?
Ben İrfan'ın amına koysam sonra. Ben İrfan'dan korkmuyorum. O bende korksun. Hem yarat.
Bununla ne yapacağım ben? Bu piç.